Beyaz Baykuş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerde Apex'te Connect to E A Servers, yani E A serverlarına bağlanmama sorununun çözümünü anlatacağız. Geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, bu çözüm için ilk olarak oyunda şöyle bir sekme görmeniz gerekiyor. Altta yazı ve ready yazısı. Onu geçeceğiz. Önemi yok bizim için. Kapatacağız ve Origin'e geçeceğiz. Origin'i açtık. Böyle bir sayfa karşılayacak. Yazı çıkacak. Ayrıca de offline mode yazacak sağ üstte. Bunun bizi bizim için şu anlama geliyor. İnternetinizi resetleyin. İnternet bağlantısı yok. Veya bir yanlışlıkla offline moda geçmiş. Onu düzeltmek için sekmeler var. O sekmelerden de Origin'e gideceğiz ve Origin'deki online mod, online moda geçiş yapacağız. Online moddan sonra da Apex'i seçeceğiz ve buradan tıklayacağız. Siz de buradan tıklayın ve oyun açılmasını bekleyelim şimdi. Oyun şu an düzgünce açılıyor. Buraları hızlandıracağım. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz sorunsuz bir şekilde açılıyor. En son olarak bir maça girelim. Gördüğünüz gibi tüm karakterler vesaire her şey açık. Küçük ekranda açma bakmayın. Öyle ayarladığım için oldu. Evet arkadaşlar, karakterimizi de seçtik.
Let's land here.
Ve oyuna girdik. Oyun gördüğünüz gibi tamamen sorunsuz şekilde çalışmakta. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olursanız da çok seviniriz.
Here we go. It's a long